Arkadaşlar merhaba. Geçen dersimizde prepositions'ların yani edatların bir insanın İngilizce konuşmasındaki en ama en önemli yardımcı olduğundan bahsettik. Geçen derse bir ünlem koyduk. Yani gerçekten İngilizcenin en önemli derslerinden bir tanesi idi. Şimdi aynı minvalde bu sefer hareketli edatlardan bahsedeceğiz. Şimdi sabit edat, hareketli edat ne demek? Arkadaş birinde nesne sabit yerinde duruyor. Evin önünde. Tüm öğrendiğimiz şeyler. Evin arkasında. Öyle değil mi? Açayım tabloyu daha iyi idrak edelim. Şimdi üzerinde, altında, arkasında, içinde, önünde, yanında, yakınında. Dün bunları öğrendik. Sabit onlar duruyor. Yer edatları. Nerede? Önünde. Nerede sorusuna cevap veriyor. Nerede? Arkasında. Şimdi bugün ise hareketli edatlardan bahsedeceğiz. Hareket arkadaş. Hareket demek cümlenin içinde bir hareket olması için bir fiil olması demek arkadaşlar. I am diyorsam duruyorumdur. I am at home. Bak hareket yok. He is at work. Bak hareket etmiyor adam orada. Ama I go dedim mi hareket var. Gidiyorum. I come dedim mi geliyorum. They run dedim mi onlar koşuyor. Bakın hareket var. Şimdi bu hareketleri vurgulayacağız. Bu edatlar bunun için var. Önce size bunu bir çerçeve içerisine alayım. Yani bugün çalışacağımız, çünkü diğerlerine dün çalışmıştık arkadaşlar. Bugün bu mavi çerçeve içerisine aldığım edatları çalışacağız. Çünkü bakın yanında bir ok var. Görüyor musunuz? Bu ok hareketi temsil ediyor. Bu tarafa doğru gidiyor demek istiyor sana. Tamam mı? Şimdi bir şey into diyorsa gördüğün gibi içine doğru gidiyor. Hep gözünüzün önüne bir tünele giren bir treni hayal edin. Yani the train, tren. Şimdi am is are koymuyorum. Yerine fiil geldi çünkü. Fiil geliyor, diyor ki am is are, şu ana kadar yaptığın hizmetler için Allah senden razı olsun. Artık ben fiil olarak, sen yardımcı fiildin am is are. Şimdi ben gerçek fiil olarak, go olarak geldim buraya diyor. Yani tren gidiyor diyor. Ha. Tünelin içine doğru diyeceğim şimdi, değil mi? İçine doğru bak. Into the tunnel.
Ha, the train goes diyeceksin falan filan. Boş ver şimdi. Boş ver. Onların vakti gelecek. Şu an ben sana onları öğretmedim. Varsın go de ya, kimin umurunda? The train go into the tunnel. Dedin işte, anlattın. Mükemmel olmak zorunda değiliz. Yani kendimizi şapşal gibi göstermemek zorundayız, evet, ama mükemmel olmak zorunda da değiliz. Arkadaş, bunun goes olduğunu öğreteceğim ben sana 5-6 ders sonra zaten. The train gidiyor. Am is are kalktı, fiil geldi. Böyle düşünün şimdi. Daha eğer beginner'sanız. The train go into the tunnel. Bitti. Ha, şimdi bu trenin tünelden dışarı doğru çıktığını hayal edelim. Bak, out of, out of. Dışarıya çıkıyor ya. The train go. The train, bakın küçük bir dil oyunu yapalım. The train come, gelmek değil mi? Come. Out of the tunnel. Her şeyin başına the koyacağız dedik ya arkadaş. The tunnel. Yani tren tünelden dışarı doğru geliyor dedim ben. Geliyor dedim. Gidiyor demedim. Tren tünelden dışarı doğru. Bir şeyden dışarı doğru. Bak, nasıl geliyor sorusunun cevabı bu prepositions of movement'lar. Yani hareket edatları. Tren tünelin içine nasıl gidiyor? İçine doğru gidiyor. Tren tünelin içinden nasıl geliyor? Dışına doğru geliyor. Şimdi herkesin çok zorlandığı başka bir kavrama geliyorum arkadaş. Bu through. Through diye okuyacağım. Bu O, U, G, U, uç, ukt, uşt. Yok. Bak, sanki şunu okur gibi okuyacaksın. Gerçek. True. True. Gerçek. Doğru gibi. Bunun gibi okuyacağım. Through. Karmaşıklaştırmaya gerek yok. Through. Şimdi through ne demek biliyor musun arkadaş? Through eşittir into artı out of arkadaş. Yani bir şeyin bir şeyin içine girip çıkması. İlk cümlede trenin sadece tünelin içine girdiğini görmüştük. İkinci cümlede trenin sadece dışına doğru çıktığını görmüştük. Şimdi bu cümlede mesela the train goes diyelim artık. The train goes, gidiyor. Through the tunnel dediğinde tren tünelde girdi çıktı demiş oluyorsun ya. Tünele hem girdi hem çıktı. Hem into yaptı hem out of yaptı. Nelerin içine into yaparız? Evin içine into yaparız. Odanın içine doğru gireriz. Alışveriş merkezine, hastanenin kapısından içeriye, bir devlet dairesinin kapısından into yaparız. Sonra da aynı kapıdan out of yaparız, değil mi? Tünelin içine gireriz, dışına çıkarız.
Odanın içine girer, dışarı çıkarırız. Into, out of. Ama bir taş attın, camı kırdı geçti. The stone go through the window. Girdi çıktı cama, pencere. Tamam mı? <clears throat> Şimdi gelin şuna bakalım. Sırada bu var. Up diyor yani. Up. Yukarı doğru bir hareket arkadaş. Yukarı doğru yaptığın bütün hareketler. Şimdi diyorsun ki mesela merdivenlerden yukarı doğru çıkıyorum. 1000 tane takla atıyor bunu sorduğum öğrenci. Ya merdivenden yukarı doğru çıkıyorum. Çıkmak ne demek? Yukarı doğru ne demek? Merdiven stairs. Merdivenler. Çünkü bir tane basamak olmaz. Çoğuldur o. Kaç tane? Merdivenlerden sonunda S var bak. Merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyorum. Ya bunu diyeceğim. I walk. Ne yapıyorsun? Teknik olarak yürüyorsun. Up the stairs. Merdivenlerden yukarı doğru yürüyorsun işte. Ya da de ki I walk, I go. Gidiyorum. Hiç fark etmez. Çıkıyorumu düşün. Yürüyorsun teknik olarak. I walk up the stairs. Ya da I walk down the stairs. Stand up, ayağa kalk. Sit down. Bak oradaki up ve down. Yani up yukarı doğru bir hareket. Yukarıya doğru ayağa kalk diyor. Stand up yukarı doğru yap diyor. Sit down otur, aşağıya doğru otur diyor. Yerine otur. So I walk down the stairs. Merdivenlerden aşağı doğru yürüyorum dedim işte. Çok mu karmaşık? Up, down. Into, out of, ikisinden through. Hep bir hareket var. Dolayısıyla go, walk gibi fiillerle kullanmak zorundayım. Am is are'la paçayı kurtaramıyoruz bunlar. Şimdi burada bir across var. Bunu da size şöyle anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim ki şu çizdiğim iki doğrunun bir nehir olduğunu düşünelim. River olsun. Bu bir river olsun. Tamam mı? Şimdi ben sevgilimle kol kola nehir boyunca, kordon boyunca enlemesine böyle böyle uzunlamasına, yani uzunlamasına bak, uzunlamasına. Uzun ne demek İngilizce? Long demek değil mi? Bak, along, başına bir e geldi. Along, boyunca, uzunlamasına bir şey yapmak. Ne yapmak? Yürüyorsun mesela. Yaptığın şey yürümek. I walk Along the river. Nehir boyunca işte along. With my girlfriend. Kız arkadaşımla nehir boyunca yürüyorum. Boyunca demek along. Öbür tarafta olan diğeri de şuydu. Bu sefer bak dikine geçiyorsun. Biri paralel, bak nehre paralel. Birinde paralele 90 derecelik bir dik açı yapıyorsun, değil mi? Across demek. Cross çarpı demek zaten. Bak çarpı oluyor. Gördün mü? Artı oluyor. Böyle diklemesine geçiyorsun yani. Mesela neyin diklemesine üzerinden geçersin? Bridge'in, değil mi? Köprünün üzerinden geçersin. Mesela arabalar köprünün üzerinden geçiyor. The cars go dersin, gidiyor. Geçiyor. Pass mesela. Geçmek. Pass. Across the bridge. Arabalar nehrin, köprünün üzerinden gidiyor, geçiyor, yürüyor. The cars go across the bridge. Karşıdan karşıya demek. Nereden karşıdan karşıya across yaparsın? Street'ten, değil mi? I walk across the street. Neyin boyunca yürürsün? İşte beach'in, kumsalın boyunca yürürsün, along boyunca yaparsın, değil mi? <clears throat> Denizin boyunda yaparsın, kordonun boyunda yaparsın, değil mi? Hey gidi kordon boyu, değil mi? Onun along the kordon boyu. Yani along longlamasına, yani uzunlamasına, across da karşıdan onun tersine. Bunlar da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi İngilizce'deki hareketli edatlar. Hareketten kastım arkadaş, buraya bir tane fiil kullanmak zorundasın. I am, he is dedi mi duruyor adam. Bak ki I am işte en iyi ihtimalle on a bus dersin. Otobüsteyim. Yine sen hareket halinde değilsin, değil mi? Otobüs hareket halinde. Ama I go, I run, I eat dediğinde hareketi sen yapıyorsun. Eylem var orada. Dolayısıyla bütün bu prepozisyonlar bir eyleme, yani bir fiile ihtiyaç duyuyor. Fiil geldi mi am is are gidiyor. İngilizce işte bu yüzden dünyanın en kolay dili ya. Am is are'ı böyle bir 40 derstir am is are anlatıyorum size. Şimdi hayatımızdan yavaş yavaş am is are çıkıp fiiller geliyor. Ona uyandırıyorum sizi. Am is are gidecek, fiil gelecek. Bitti. Bu kadar İngilizce. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla bir şey daha, bir preposition daha aklıma geldi. Mesela towards.
Towards. E doğru. Bir şeye doğru. Mesela bana doğru, sana doğru, bize doğru bir bilinmeyen bir cisim yaklaşıyor. Yani the UFO is coming, geliyor. Towards us. Bize doğru. Towards us. İkinci sıradan. Bütün prepozisyonlar ikinci sıradan seçer. Çarpım tablosu. Towards we diyenler yandı burada. Başa gidecek. O ilk dersleri dinleyecek. Çarpım tablosunu dinleyecek. The UFO is coming towards us. Bize doğru geliyor. Ya. Bu da sana doğru, bana doğru. Bana doğru gel. Come toward me. Bana doğru gel abi. Come towards me. Araba. Gel gel gel. Come come. Come towards me. Bana doğru gel. Tamam mı? Senden uzağa doğru gidiyor. Sana doğru gelmiyor da uzağa doğru gidiyor. Uzak İngilizce away. Away from. Senden uzağa doğru. İngilizceyi bunlarla konuşacağım. Cümle kur bunlarla. Düşün. Bana doğru, arkadaşlarım bana doğru geliyor. Kur bu cümleyi İngilizce. Gemi benden uzağa doğru gidiyor. Gemi denizde benden uzağa doğru gidiyor. Nasıl diyeceğim? The ship go away from me. Benden uzağa doğru. Nerede? Denizde. Ne diyeceğim? Nokta nokta the sea. Ship. Ne olacak? Bak in on at'e geldin kaldın. A mı diyeyim B mi diyeyim? Burada on the sea'yi koyan adam İngilizce konuşmaya yakındır. In on at ders. Geçen ders. Yani İngilizce'deki en önemli şeyler prepozisyonlar arkadaşlar. Edatlar. Laps diye çünkü tamlamanın yanına getiriyorsun. Güzel bir kadına doğru. Towards a beautiful woman. Zengin bir ülkeden uzağa doğru. Away from a rich country. Zengin bir ülkeden uzağa doğru. Away from a rich country. Zor mu arkadaş İngilizce? Biriniz beni ikna edin yani. Dinleyin şu dersleri. Öğrenin şu İngilizceyi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.